Merhabalar arkadaşlar. Rijit cismin dengesi ile ilgili ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Burada bir ip var. BC ipi çubuğu dengede tutmaktadır. Buna TBC diyoruz. Şimdi çubuğun A noktası pimli bağlantı. Bunun serbest cisim diyagramını çizerek soru çözümümüze başlıyoruz arkadaşlar. Pimli bağlantı olduğu için burada hem Y doğrultusunda bir kuvvet hem de X doğrultusunda bir kuvvet olacaktır. Bunları AX ve AY diye gösterdik. Dış kuvveti gösteriyorum. Sistemi izole ettim. Dış kuvveti gösteriyorum. 60 pound. Ve burada ise ipe gelen bir kuvvet olacaktır. Buna da TBC dedik. Burada 3, 4, 5 üçgeni var. Şimdi denge denklemlerini yazıyorum. Toplam fx eşittir 0. Bu yönü artı aldım. Şimdi x yönünde AX var arkadaşlar. Artı x yönünde olduğu için işaretini artı yazdım. Bir de BC'nin 4 bölü 5 bileşeni var arkadaşlar. Şimdi BC'yi bir daha çizelim buraya. TBC çarpı 4 bölü 5 yani BC'nin yatay bileşeni. Burası da dikey bileşeni arkadaşlar. TBC çarpı 3 bölü 5. AX eksi TBC çarpı 4 bölü 5 eşittir 0 dedik. Şimdi ikinci denge denklemini yazıyorum. Toplam Fy eşittir 0. Yukarı yönü artı aldım. AY eksi eksi yönünde 60 pound var. 60 pound. Bir de BC'nin dikey bileşeni var arkadaşlar. Artı işaretlidir. Artı TBC çarpı 3 bölü 5 eşittir 0 dedik. Şimdi burada 3 bilinmeyen var. Bizim bu bilinmeyenleri hesaplayabilmemiz için moment almamız gerekiyor. Bilinmeyenlerin çok olduğu noktaya göre moment alırsak daha kolay çözüm yapabiliriz. A noktasına göre moment alıyorum. Saat yönünün tersini artı seçtim ve 0 eşitledim arkadaşlar. Dengede olduğu için.
Şimdi TBC'nin dikey bileşeni artı yönde çevirirken 60 pound eksi yönde çevirir. Şimdi yazıyoruz arkadaşlar. 60 eksi 60 çarpı 4 feet artı TBC 3 bölü 5 çarpı 4 feet eşittir 0 dersek buradan 4'ler sadeleşir. TBC'yi 100 pound buluruz arkadaşlar. Bunu da yukarıdaki denklemde yerine koyduk. TBC'nin yerine 100 yazdık. AY 0 olarak bulundu. Ve AX ise TBC'nin yerine 100 yazıldığında 80 pound olarak bulunur. AY eşittir 0, AX eşittir 80. Yani buna Y doğrultusunda bir kuvvet etki etmemekte. Çünkü bu BC ipi tarafından dengelenmektedir. Yatay doğrultuda 80 pound etki eder arkadaşlar.